İçinde rastgele sorular olacak. Hatta ödül yarışması olacak. Zarfın içinde rastgele görevler olacak. Bu görevleri yaparsan bizden para ödülü kazanacaksın. Kabul ediyor musun? Üçünden birini seçeceksin. Seçtikten sonra kamerayı gösterip o görevi eğer yapabilirsen bizden o çıkan sorunun ödülünü kazanacaksın. Üçünden birini seç, kamerayı göster.
Hadi yeşil çek.
Tamamdır. Evet, aç bakalım. Babanı ara, akşam eve gelmeyeceğini, gezip dolaşacağını söyle ve bizden tam tamına 200 lira para ödülü kazan.
Arayayım mı?
Ara kanka. Baban ne tepki gösterir acaba?
Vallahi hiç bilemiyorum. Göreceğiz. Alo baba, ne yapıyorsun?
İyi, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de şimdi meydana geldim de ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben akşam eve gelemeyeceğim baba. Akşam eve gelemeyeceğim. 200 lira bana atar mısın sana zahmet?
Nasıl gelemiyorsun?
Ya bir gezip dolaşacağım da biraz.
Nereye hemen? Saçma saçma konuşuyorsun hemen.
Ben anlatırım baba sana ya.
Akşam nereye gelmiyorsun sen?
Eve gelmeyeceğim. Ya bir sıkıntılar falan var da gezmem gerekiyor.
Sıkıntılar var, gezmen gerekiyor. Saçmalıyor musun hemen sen? Ne konuşması bu?
Tamam.
Abi bu bir YouTube videosuydu, <laughs> kusura bakma. Biz çocuğunuza bir challenge yaptırıyorduk. Ödüllü soru vardı abi. Ödüllü soruyu da kazandı. Size akşam eve gelmeyeceğini söyleyecekti. Abi gönderdik mi? Geldi mi abi?
Geldi.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim katıl.
Rica ederim. Ne demek.